Artepera markasının sahibi. Bugün oraya gittik. Okan Beylerle görüştük. Sağ olsunlar, e, plaketle ilgili bize çok destek oldular üretim ayağında. Oradaki tasarımcı arkadaşlarla birlikte Ümit Bey'le karar vererek e, plaketimizi tasarladık. Orada da e, kadın figürünü açıkçası ön plana çıkarmak istedik. Çünkü kadın e, istihdamı sağlıyormuş e, Artepera'da. Ve bizim de kadınımızın aslında tekstile ne kadar önemli bir e, yer aldığını ön plana çıkardık. Açıkçası e, ben hani biraz kendimden de örnek vermek istiyorum. Ben Babadağlıyım. Babadağ'da de, kadın erkek eşit çalışır. Kadınlar dokuma yapar, erkekler satar. Benim e, babaannelerim, anneannelerim ve onların büyükleri hep bu şekilde yapmış. Ve kadının gerçekten iş hayatında inanılmaz bir yeri var ve e, umarım ki daha da değer kazanacak. Biz de bu sene plaketimizde Ümit Bey'le de yaptığımız tasarımda kadın shape'ini de ön plana çıkardığımız, kadının emeğini de ön plana çıkardık ve o şekilde bir çalışma yaptık. Umarım beğeninizi sunacağız.
Çok güzel.